Muhammed Mustafa Ali soyundan gelen sensin ahı Keçeci Baba. Akıllının delilerin huyunda soran sensin ahı Keçeci Baba, Gülahı Baba. Akıllının delilerin huyunda Keçeci Baba, Gülahı Baba. Zincir zapt etmeyen deliler gelir, tekken de bağlanır bir gece kalır. Senin met edersen akıllı olur, akıl veren sensin Keçeci Baba, Gülahı Baba. Senin met edersen akıllı olur, akıl veren sensin Keçeci Baba. Şah Mahmud'dan devlet eylemiş, derviş bir keramet göstersin demiş. Yunus demiş keçe olmuş serilmiş, seren sesin ahı Keçeci Baba, Gülahı Baba. Yunus demiş keçe olmuş serilmiş, seren sesin ahı Keçeci Baba, Gülahı Baba.
Çelik taşı Horasan'dan atansın, yolda bulup mesken tutansın. Nice nice keramete yetensin, birikmesin ahı keçeci baba, gülahı baba. Nice nice keramete yetensin, birikmesin ahı keçeci baba, gülahı baba.
Bu güzel türkü de bana aittir. Böyle yazmaya devam ediyoruz. Hem üretiyoruz hem de tüketmeye devam ediyoruz. İşte sanatçılık bu olsa gerek. Ben hocalarımdan öyle gördüm. Her zaman öyle gösterdiler. Her zaman dediler doğru yoldasın, doğru yolda ilerlemeye devam edeceksin dediler. İyi ki varsınız hocalarım. Artık ne diyelim. Efendim programın yavaş yavaş sonuna geldik. Bizlere ulaşan herkese sonsuz teşekkür ederken son mesajlarımı şöyle bir gözden gezdireyim. Ondan sonra artık konuşmalarımızla sizlere veda ediyorum değerli dostlar. Her salı günü sizlerle birlikte olacağız. Ayşegül kardeşim, ben Mustafa Ay, ben aradım o kadar da bekledim ama almadılar bir türlü demişler. Seni çok seviyoruz Kervan Restorantı ve Radyo Kelkit ailesi programın hayırlı uğurlu olsun demişler. Canımsın, canımın içisin sen. Hakikaten çok değerlisin. Kervan Restorantı şu an bizleri izleyen, Radyo Kelkit ailesi, Radyo Kelkit'te şu an bizleri izleyen, dinleyen herkese ay iyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum. Niye seni almamışlar bilmiyorum. Ben şimdi kavga edeceğim onlarla. Sen merak etme. Hadi bakalım. Haftaya inşallah. Haftaya o güzel sesini herkese duyuracağız. Ben Taşova'dan Mehmet, Ayşegül Hanım çok güzelsiniz. Güzelin güzel programı olur. Deli Gönül Hangi Dala Konarsın türküsünü söylersen çok memnun oluruz. Saygılar dileklerini ulaştırmışlar. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, artık son mesaj var da vallahi okuyamıyorum artık. Olsun haftaya haftaya inşallah. O zaman değerli dinleyicimizi, izleyicimizi kırmayalım. Deli Gönül ufak bir şey hemen okuyalım. Hemen sonra da bir ellik yapacağız. Evet. Efendim bizlere ulaştığınız için, bizlere gönül verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayşegül Pınar her salı günü bu güzel kanalda sizlerle birlikte olacak. Her salı günü saatler 21'i gösterdiğinde bu güzel ekranlarda ekip arkadaşlarım ve ben sizlerle birlikte olacağız. Ben Barış TV'nin yönetim kurulu Yönetmenime, değerli müdürüme, değerli rejideki arkadaşlarıma, kameramanda bulunan değerli arkadaşlarıma, dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel çiçekleri bizlere ulaştıran ADEF Dernekler Federasyonu Başkanı Saim Diken'e, yine Erbaa Federasyon Başkanı Murat Tokat Beyefendi'ye sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bizlere gerek telefonlarıyla bağlanan, bizlere mesaj ulaştıran değerli canlarıma, değerli dostlarıma sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Ayşegül Pınar'ı her zaman izlemeye devam etsinler. Bizlerle kalın. Haydi bakalım, hoşça kalın. Deli gönül hangi dala konarsın öyle konarsın. Deli gönül hangi dala konarsın öyle konarsın. Senin ah çekmeye halın mı kaldı öyle, halın mı kaldı yok? Ahu feryat yanarsın gönül, yanarsın. Ahu feryat ile niye yanarsın gönül, yanarsın. Senin ah çekmeye halın mı öyle, halın mı kaldı yok? Senin tutunacak halın mı kaldı öyle, halın mı kaldı yok?
Haydi ellik oynamaya. Ah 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 ah, ellik babam gidelim, ellik babam gidelim, yolda bayram edelim, yolda bayram edelim. Yolda bayram olmazsa, yolda bayram olmazsa, şu Tokat'a gidelim, memlekete gidelim. Oy ellikten ellikten, su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Oy ellikten ellikten, su gelir mezellikten, yarime nazar güzellikten. Ah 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 ah, ellik çektim, çektim yoruldum, gülüm sana darıldım, gülüm sana darıldım. Ben elliğin içinde, ben elliğin içinde, bir yiğide vuruldum, bir güzelle vuruldum. Oy ellikten ellikten, su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş bes güzellikten. Oy ellikten ellikten, su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Vay vay.
Ah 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 ah, Tokat'ın mezarlığı, Tokat'ın mezarlığı, top biter güzelliği, top biter güzelliği. Hiç kimse de görmedim, kimse de görmedim sizdeki güzelliği, sizdeki güzelliği. Oy ellikten ellikten su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Oy ellikten ellikten su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Haydi. Oy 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 oy, su gelir kötüyünden, su gelir kötüyünden, içilmez köpüğünden, içilmez köpüğünden. Oy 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 oy, ben yarimi tanırım, ben yarimi tanırım, kınalı topuğundan, kınalı topuğundan. Oy ellikten ellikten su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Oy ellikten ellikten su gelir mezellikten, yarime nazar değmiş besbelli güzellikten. Hoşça kalın.